Hey bre! Alem laço görsün ha!
Kolera geliyorum kolera.
Kızım aşık olmuşsun sen ya.
Onun gibi birine aşık olman imkansız.
Kadının hası erkeğin nabzı olur. Kendi bildiği gibi attırır.
Sen gittiğinden beri buralar çok değişti.
Kolera eski kolera değil abi.
Dünya eski dünya değil Salih, yeni dünya.
Yeni dizi Ağır Roman Yeni Dünya, Perşembe yirmide Star'da.
Öyle bir kampanya yapayım ki hiç kimse sırtını yere getiremesin. Heh, aynı Rıza Kayaalp gibi.
Bonus üyesi B P istasyonlarında ilk yüz liralık akaryakıt alışverişine beş, ikinci yüz liraya beş, üçüncü yüz liraya beş, dördüncüye yirmi beş lira bonus. Toplam kırk lira bonus. Harcamadan önce B P bonus yaz, otuz üç kırka yolla katıl. Son gün otuz bir Ekim.
Migros'ta gördüğünüze inanın. Polonez sucuk ya da yudum sızma zeytinyağı sadece yedi lira.
Migros, bu benim dünyam.
Yüzde yüz gerçek kahveyle keyifli bir mola herkese. Nescafe Klasik'le. Bir kahve.
Hem doktor hem anne olarak diğer pek çok bebek şampuanının aksine yirmi altı alerjen parfüm içermeyen Johnson's Baby'nin yumuşak formülüne güveniyorum.
Pediatrik Dermatoloji Derneği Johnson's Baby'yi tavsiye ediyor.
Türkiye'nin içeriği en doğal, sürülebilir kakaolu fındık ezmesi. Sarelle, doğallığın keyfini sür.
Yüzyıllardır kadınların vazgeçilmez tutkusu değerli taşlar, şimdi tüm doğallığıyla Duru Shine'ın içinde. Yeni Duru Shine duş jeli serisiyle cildinize hak ettiği değeri verin.
Güneş ışınları yararlıdır. Ama bazen zararlı da olabilir. Bu nedenle önlem almak gerekir.
Güvenli güneş, güvenli internet. Nedeni basit, amacı net.
Hadi gönder abi, gönder. Abi iyi misin?
Ne oldu, tutamadın mı tüylü ya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Acıkınca hemen astroliste bağlıyor abi.
Mert al abi bir Snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldim.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığı yok et.
Annem son zamanlarda çok değişti.
Yedi etkili Activex antibakteriyel sabunla artık içim çok rahat.
Activex antibakteriyel sabun yedi etkili formülüyle bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür. yedi etkili Activex'le bakterilere karşı tam koruma. Activex kullanan annelerin yüzde doksan dokuzu Activex'i öneriyor. Merinos mağazalarından tek seferde üç yüz T L'lik alışveriş yapan herkese çekilişle yüz adet Ford Fiesta. Son elli otomobil çekilişine katılmak için son gün otuz Eylül. yüz Ford Fiesta Merinos'ta.
İdeal cilt her kadının hakkıdır. Vichy'den İdealia. Cilt kalitesini iyileştiren yeni nesil bakım kremi. İlk aydan itibaren kanıtlanmış etkinlik. Gözenek görünümünde düzelme, eşit cilt renk tonu, azalan kırışıklıklar. İdeal cilt artık hayal değil. İdealia. Vichy'den.
Karşınızda Merve. Onun içinde G D O yok. Sarelle'nin içine koyduklarımız kadar koymadıklarımız da önemli.
İdeal cilt her kadının hakkıdır. Tüm Vichy cilt bakım ürünlerinde yüzde elliye varan indirimler. Vichy'den. Eczacınıza danışın.
Erikli'ye şimdi abone olun, ilk suyunuz hediyemiz olsun. dört yüz kırk dört sıfır iki yüz yirmi iki.
Doğallık benim için çok önemli. İyi ki Arkon en meyveli bakımı keşfetmişim. yüzde yüz doğal meyve özleri ve nemlendiricilerle zenginleştirilmiş formülü cildimi nemlendiriyor. Baştan çıkaran meyve kokularıyla ferahlatıyor. Arkon en meyveli bakım. Cildinizi şımartmanın yüzde yüz doğal yolu. Doğallık işte bu kadar kolay.
Paranit, bitler ve sirkeler üzerinde yüzde yüz etkili çözüm. Şimdi yeni Paranit bit şampuanıyla bitlerden kurtulmak saç yıkamak kadar kolay.
Ay ne yapacağız biz bu kredi işini? Yani masrafını görmesen iyi krediler alırsın. Pes yani.
O zaman yetmiş dokuz liradan başlayan taksitlerle beş bin lira kredi İ N G'de. Üstelik yüz doksan dokuz lira yerine sadece dokuz lira masrafla. İ N G Bank. Paran burada değerli.
Onun telefonu var, Güzel mi güzel, maalesef bende yok. Onun için hiç mi hiç şansım yok?
Var abi. Orada Turkcell var.
Turkcell'le Türkiye'nin akıllı telefon hareketi başladı. Şimdi Turkcell'de Maxi Plus beş dört yüz doksan dokuz lira. Yıl sonuna kadar internet ve sınırsız Facebook hediye. Hayat paylaşınca güzel.
Hazır mısınız?
One, two, three, four.
Yine o sesi arıyoruz.
O ses sen misin?
O ses benim olacak.
Sensin.
Onu istiyorum.
Kazanmak istiyorsan beni seç.
Sen ve ben.
Beraber başaracağız.
Kim kazanacak?
Ben.
Ben.
Tabii ki ben. O Ses Türkiye. Yeni sesleriyle Star'da.
Yeni sezonuyla O Ses Türkiye Pazartesi yirmide Star'da.